Merhaba dostlar. Bu dersimizde biraz annelerden bahsedeceğim size. Annemiz, babamız, bizim en büyük dua ağaçlarımız. Eğer şansınız varsa, anne baba hayattaysa dizinin dibine oturun da duasını alın. Eğer şansınız yoksa toprağın bağrına verdiyseniz anne babayı, o zaman dua ediyorum. Allah'ın mekanlarını cennet eylesin. Annesi babası hayatta olan can kardeşlerime söylüyorum. Annelere, babalara yaşlandıkça onlara vefayı artırmalıyız. Anne babaya iyilik yapmanın faziletinden, öneminden biraz bahsedeceğim bu dersimizde inşallah size. Cenab-ı Allah biz insana, anne babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü annesi onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır diye ifade ediyor Lokman suresinin 14. ayeti. Allah Teala rahat taşıttırmıyor anne babaya 9 ay. Orada ne oluyor? Bir hak geçiyor. Bir anne baba hakkı geçiyor hocam. Bir küçük çocuğu kucağına alsan 15 dakika tutsan yoruluyorsun. Değil mi? 9 ay taşıyor senin karnında. Nice sıkıntılarla. Doğduktan sonra bitiyor mu? Sütten ayrılması da 2 yıl içinde olur. Önce bana el şükürli ve li valideyk diyor ya, bana sonra anne babana şükret diye tavsiyede bulunuyor Allah. Anne baba kardeşlerim dünyaya geliş sebeplerimiz. Kulluk ise Cenab-ı Allah'a. Bu sebeple anne baba evladına Allah'ın emirleri dışında bir zorlamada bulunursa o zaman onlara itaat yok. Onun dışındaki itaatler mecburi. Hakka şükretmek onun büyüklük ve yüceliğini tanımaktır. Onun emir ve nehilerinin içeriğinde hayatı düzeltmek, düzene koymaktır. Anne babaya teşekkür etmek o nedir? Onlara merhametle, şefkatle muamele etmek. Onlara hürmet, saygı göstermektir. Ashab-ı Rakim geçiyor Kur'an-ı Kerim'de, Kehf suresinde. Bu Ashab-ı Rakim 3 kişi bir yerden bir yere giderken gece dağın tepesinden bir taş geliyor. Bunların gece konakladığı mağaranın önünü kapatıyor biliyorsun. Üçü bu taşı bertaraf etmek istiyorlar ama edemiyorlar. Sonra birbirlerine diyorlar ki bizim bu taşı bertaraf etmemiz bedeni gücümüzle mümkün değil. Bunun için Allah'a sığınalım. Allah'ın lütfuyla buradan biz çıkabiliriz diyorlar. Düşünelim, biz hangi amelde daha çok olduysak Allah rızası için bila bedel, böyle ıvazsız garazsız o amelle Allah'a sığınalım, iltica edelim.
O amelle Allah-u Teala'ya tevessül ederim. İnşallah Cenab-ı Hak açar diyorlar. Ondan sonra canlı canlı mezara girmiş adam. Sen söyle diyorlar. Birincisi diyor ki benim annem babam vardı diyor. Bunlar yaşlıydı. Ben onlara çok ihtimam gösterirdim. Hayvanlarımız vardı. Sütlerini sağardım. Anneme babama içirmeden evlatlarıma götürmezdim. Anneme babama bu kadar muhabbet ve saygıda bulunurdum. Bir gün diyor anneme babama süt götürdüm. Hep içerlerdi onlar her akşam. Gittim ki uyumuşlar. Aha şimdi uyanır. Aha şimdi uyanır. Bekledim. Sabaha kadar bekledim başucunda diyor. Bunu Allah için yaptım. Mağaranın kapısı biraz açılıyor. Ama çıkamıyorlar. Birinin çıkacağı şekilde değil. Sen ne yaptın diyorlar. Ben diyor aşık olduğum bir akraba vardı. İşte halamın teyzemin kızı neyse. Onu hayat boyu elde etmek istedim. Bir türlü edemedim. Bir gün açlık oldu, kıtlık oldu, bana geldi. Biz açız dedi. Allah için bana ver. Ben de buna karşılık dedim ki benim senden ne istediğimi biliyorsun. Onu kabul et, istediğin kadar vereyim dedim. Kız gitti. Bir müddet sonra tekrar döndü üzgün, çaresiz. Çaresiz geldim dedi, kabul ediyorum dedi. Ama sana Allah'tan korkmanı tavsiye ediyorum dedi. Ben de o sırada tüylerim diken diken oldu. Rabbimden korktum. Al dedi alacağını fazlasıyla al. Ben Allah'tan korkmaya senden daha razı. Daha layığım dedim. Tam bu benim ömür boyu beklediğim bir andı dedi. Fakat Allah için ben bu günahtan vazgeçtim dedi. Mağaranın kapısı az daha açıldı. Ama yine bir kişinin çıkacağı şekilde değil. Üçüncüsüne sen ne yaptın dediler. Benim çiftliğim vardı dedi. Hayvanlarım vardı dedi. Orada çalışan işçilerimden biri maaşını almadan gitti. Bir müddet sonra döner dedim. Ondan sonra sende az bir alacağım vardı. Onu ver der. Ben de bu parayla onu veririm dedim diyor. Sonra gelmedi. Ben de o parayla o parayı işlettim, ürettim. Tohum aldım, ektim, biçtim, hasat ettim, daha çoğaldım, bir daha aldım, hayvan aldım, yavruladı falan. Bir zaman sonra geldi. Ondan sonra seneler sonra gelince ben dedi zamanında seninle çalışmıştım. Az bir alacağım kalmıştı. Onu almaya geldim. Ben de ona dedim ki bak bu tarlalar, bu buğdaylar, bu koyunlar al hepsi senin dedim. Baktı koyunlara, sonra bana baktı. Dedi ki sen benimle alay mı ediyorsun? Ben az bir şey çalışmıştım dedi. Yok dedim, ben o az parayı Allah için ürettim. Al dedi, gördüğün hayvanlar oldu. Hepsi senin dedim. Koyunlara baktı güldü, bana baktı güldü. Sevine sevine aldı götürdü. Ben bunu Allah için yaptım deyince biraz daha açıldı, çıktılar.
Ya burada öyle bir hayatımızın her anı bir zor zaman olabilir. Zaten çok zor zamanlarla karşılaşacağız. Kabirde, kıyamette. Demek ki amellerimizle karşılıksız hasbeten yaptığımız amellerle Cenab-ı Allah'a tevessül edilmek imkanı bu dünyadayken inşallah hazırlayalım. Tabi burada anne babaya olan sevgiden bu mevzuyu anlattım. Anne baba hususunda Mevlana diyor ki anne hakkına dikkat et. Onu başa tac et. Zira anneler doğum sancısı çekmeseydi çocuklar dünyaya gelmeye yol bulamazlardı. İsra suresinde Cenab-ı Allah aynı benzer Rabbin sadece kendisine kulluk etmeyi ve anne babaya iyi davranmayı kesin bir şekilde emretti diyor. Onlardan biri veya ikisi yanınızda yaşlanırsa, güçten kuvvetten kesilirse onlara üf bile demeyin diyor. Yani çocuğuna üf dersin. Tabii anne baba da yaşlandığı zaman sinir sistemi bozulur. Vücudun gücü azalır, tahammülü azalır. Allah ikaz ediyor. Sakın ha üf deme. Peki ne diyeceksin? Kavlen kerime. Onlara iltifatkar şekilde konuşacaksın. Güzel sözler söyleyeceksin. Ona diyor merhamet kanatlarını aç. Onlara dua et. Bir adam peygamberimize geldi. Kendisi için en iyi amel nedir dedi ya. Ya Resulallah benim için en iyi amel nedir dedi. Annen dedi Allah Resulü. Sonra ya Resulallah annen dedi, ona hizmet. Sonra ya Resulallah annene hizmet. 3 defa dedi. Dördüncüsünde soru. Sonra ya Resulallah babandır dedi sonra. 3 defa anneyi söyledi Allah Resulü. Tabi annenin fedakarlığını babanın da fedakarlığını burada gösteriyor. Tirmizi naklediyor. Baba diyor cennetin orta kapısıdır. Hadis-i şerif. Ya yine bu Nuşirevan var. Onun vezirlerinden biri Büzürg Mihir'e giriyor. Diyor ki niçin hocana tazimde babana tazimden daha çok diye sorunca diyor ki babam benim fani hayatımın sebebi, hocam baki hayatımın sebebi. Ya <laughs> ya mevzu çok derin hocam. 5 vakit namaz kılan Allah'a şükreder kardeşler. Allah'a şükredeceğiz. Ondan sonra anne babaya da teşekkür edeceğiz. Anne baba. Diyor ya anne başa tac imiş. Her derde ilaç imiş. Bir evlat sultan bile olsa anneye muhtaç imiş. Anne hakkı ödenmez. Sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya senin olsa bir tane anne yetmez. Anladın? Anne baba eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana ortak koşmaya zorlarsa onlara itaat etme. Ayet. Ama onun dışında Kesin itaat var anne babaya. Kesin üf bile demeyin diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim Teala annelerimizi babalarımızı başımızdan eksik etmesin. Annesi babası hayatta olmayan kardeşlerime duam. Allah onlara rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim. İnşallah Rabbim Teala yar ve yardımcınız olsun.